Allah bastı her yere. Geçeyim mi? Sağ ol. Sağ ol dışarıya bıraktığın için. Ama zikzak yapamazsın bro. Merhabalar. Ben iracing. Yine yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ferrari'ye sardım ben. Eğleniyorum bayağı. Sıralamada da bayağı bir düştük. 1.8.841 falan attık. İlk 3'teyiz. Arkaya çok geçilmezsem güzel işler çıkartabilirim. Umarım başarırız. Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Evet. Hazırız gibi ya. Frenlerimiz falan halloldu. Lastiklerimiz de okey yani. Çok soğuk başlamak o kadar sorun değil bu araçta. Elimizden geleni yapalım. Saçım çok rahatsız etti. Hemen hızlıca hallettim. Hadi bakalım. Güzel bir yarış olsun.
Get ready, going green.
Çok güzel hızlı bir start oldu. Bizim için iyi. Arka taraf belki şoka girmiştir o sırada. Bize yarayabilir yani.
Heyecanlı yarış. Aman diyeyim bro, ne yapıyorsun ya? Çok yanlış girdi. Bodoslama girdi ya. Neyse sıkıntı yok, biz devam edelim. O bundan bir ders almıştır diye düşünüyorum. Yanlış girdi çünkü. Dive denir ona yani. Arka tarafta ara açılıyor mu diye bakıyorum da. Milim milim açılıyor böyle, ucuz ucuz. Az az. Allah uçurduk ha. Güzel kurtardım. Allah Allah Allah, bastı her yere. Geçeyim mi? Sağ ol. Sağ ol dışarıya bıraktığın için.
Ama zikzak yapamazsın bro. Bir tanesinde kalman lazım artık. Beni yavaşlatıyor biraz ya. Sıkıntı, çok güzel savunuyor. Allah, ne yapıyorsun bro? Bir anda geldi yoktan. Adam yoktan geldi bro. Ne yapıyorsun ya? Aa! <laughs> Dışarıya ettim biraz. O da intikam aldı benden bana vurarak. İnanılmaz ya. Vallahi işler gittikçe kaoslaşıyor burada arkadaşlar. Burada acayip bir rekabet var. Herkes kan ve kavga peşinde, öyle söyleyeyim yani. Switchback atayım dedim de yemedi ya. İçeriği kapattı sonra. Zor tutuyorum yolda aracı. Çok iyi oldu ya. Biraz olsun rahatladım şimdi. Biraz da arkadan kaçsam iyi olacak. Yarım saniyeyle kovalıyor beni vallahi arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu adam çıktı, peşine de ben çıkmak zorunda kaldım. Adamı takip ettiğim için şaka gibi.
Yine dibime yapışmış birisi abi. Şaka gibi ya. Beni bir salamadılar. Yine arkamdalar. Savunacağım ama bu sefer kaçmayacağım. Bu sefer pasif oynamak yok abi. Bu sefer istiyorum orayı. Liderlik istiyorum ama bu sefer. Elimden geleni yapacağım. En azından şu kırmızıyı da geçmek istiyorum. Hadi. O ikisi kapışırken belki biraz süre kaybederler. O bana iyi olabilir. Arka tarafa bakıyorum da bir yandan da. Tabii siz göremiyor olabilirsiniz. Aynayı çok gösteremiyorum galiba. Kamera üstüne geliyor olabilir. Ama sürelerden de takip ediyorsunuzdur sağ alttaki. Göz kapaklarıma kadar terledim bu arada. Göz torbalarım terledi. Yani çok saçma bir durum var burada. Çok heyecanlı ama. Son 4-5 tur falan bu arada arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz şu an. İyice yanaştım artık kırmızıya. Kırmızı için geliyorum. Sayın Connor Murphy gel buraya. Jeremy'nin benim arkama çıkması da muhteşem oldu. Biraz oyalar belki en arkayı. Benim arkamdaki pilotları yani. Birazcık oyalamayı başardı galiba. İyidir iyidir. Yavaşlattı biraz.
İyice dibindeyim artık. Gel buraya, gel gel gel. Aa, istiyorum bu pozisyonu. Hata yapacak bu arada. Çok çok risk almaya başladı önündeki pilot. Kendini bayağı zorluyor, hissedilebiliyor yani. Ben de kendimi zorluyorum ama safe kısımlarda zorluyorum. Çok fazla abartmadan zorluyorum. Onu söyleyebilirim. Viraj kaçırdık burada birazcık. Ama çok bir süre etkilediğini düşünmüyorum beni. Bütün yarışlar kendi çapında eğlenceli geçiyor bu arada. İlk 3'e de kapışsan, ilk 15'e de kapışsan aynı rekabet var. Farkında mısınız bilmiyorum ama arkadaşlar iracing hakikaten muhteşem bu konuda ya. Bayıldım oyuna, bayıldım abi. Bir sene önce oynamıştım ama çok fazla denememiştim yani. Hakikaten bayıldım. O zaman Mazda falan oynamıştık sadece. Çok keyif alamamıştım yani. Yine keyif almıştım ama F1'e olan şeyim kaçmıştı. F1'deki reflekslerim kaçmıştı. Ligde yarışıyordum o dönemde. O yüzden de vazgeçmiştim yapmaktan iRacing'e. Bütün reflekslerim bitirdiği için. Ama şimdi F1'i boş ver abi. Gerçekten boş ver yani. Son turlara kala artık Ferrari'ye atam yapacağım. Rüzgarından da faydalanıyoruz artık. Yavaş yavaş geçiş noktalarına doğru yaklaşıyoruz yani.
Kaçınılmaz son. Yerini vereceksin bana bro. Mecbursun. Ben hata yapmadığım sürece. Burada bir kaza olmuş. Güzel sıyırdık. Bu kazaya karışsaydım çok üzülürdüm. Bütün dikkatimi dağıttı burası abi. Son tura da girdik. Adamda da dip dibeyiz. Hadi bakalım. Son tur hata gelir mi? Bir saniyelik fark var. Artık iyice dibindeyiz. Her an atak yapabilirim. Ya hep ya hiç mi denesek arkadaşlar? Ne diyorsunuz ya? Denenir mi? Bence denenmez ama. Bence ya hep ya hiç denenecek bir pozisyon değil yani. Bence usul usul üçüncülüğümüze razı olalım. Yoksa finish öncesi gelir mi? Aa, bastım lan Ferrari. Bastım lan. Yok, gelmedi. Gelmedi abi. Gelmedi. Anla ki. Anla ki bro.
All right, there's checkered flag.
Anla ki bro. Bazen de böyle olur arkadaşlar. Bazen üçüncülüğe okey dersiniz yani. Bu benim için okeydir dersiniz. Ama muhteşem bir kapışmaydı. Adamı çok güzel kovaladığımı düşünüyorum. Hani bazı yerlerde böyle sohbet edeceğim, muhabbet edeceğim kafasıyla birazcık hatalar yapmış <laughs> olabilirim. Onları yapmasaydım belki de ikinciydik. Ama gerçekten muhteşem bir yarış çıkarmışızdır mutlaka yani bu sefer. En hızlı tur kaç? Onları falan bakmak istiyorum. Hızlıca o ekrana geçelim bence. Abi ve yarışı da kaydedeceğim şuradan bu arada. Onları kullanırız abi. Edit'te bunları kullanmayı düşünüyorum. Umarım başarılı olabilir bu çalışmam. <laughs> Bir deneyeceğim. Hoşunuza giderse o tarz bir edite de yöneleceğim bundan sonra arada sırada. Henüz Practice Session'ın sonuçları yayınlanmış. Yarışı bekliyoruz. O sırada tekrardan bakıma gireceği duyurulmuş şeyin, iRacing'in, onu gördük.
Hadi bakalım. Sonuçları bekliyoruz. Üçüncü olduk. Muhteşem bir yarış çıkardık. Bakalım nasıl bir sonuç elde ettik. Bir tane car contact'ımız var. Bir tane daha car contact'ımız var. Bir tane de off track'imiz var abi. Sadece 3 tane incident. Çarpı 3 şeklinde geldi bu arada. Gayet temiz bir yarıştı. 72 iRating almışım. Tekrardan 1500'ün üstüne çıkmışım ve 005 eklemiş. Safety ratingime gerçekten çok güzel yarıştı. Üçüncü başlayıp üçüncü bitirmeyi başardık. Gerçekten keyifliydi. Çok keyif aldım abi. Ben bu yarıştan çok keyif aldım. Umarım sizler de almışsınızdır. Şimdilik hoşça kalın. Yine yeni yarışlarda görüşmek üzere. Bye bye.